Bugünün videosuyla fantastik bir seriye başlıyoruz. Minecraft'ta her zaman bir şeyler bize eksik geliyordu. Uzun süreli olarak güncellemelerle yeni şeylere çok fazla kendimizi kaptırıyorduk. Ama gelenler bizi hiçbir zaman tatmin etmiyordu. İşte bu seriyle birlikte Vanilla'nın farklı bir boyutuna hayat veriyoruz. Yaşadığımız dünyada çağlar, bilim ve fantastik canavarlar var. Bugün yedi sekiz arkadaş bir araya gelerek bu dünyada kısa bir süre olmak üzere medeniyeti getirmeye çalışıyoruz. Medeniyeti getirdikten sonra belli bir katılım şartıyla aramıza sizler de gelebileceksiniz. Medeniyet demişken dünya veya oluşum türü daha çok modern. Arabalar, uçaklar, kamyonetler, birçok şey var. Bu birçok Minecraft oyuncusuna aykırı gelebilir. Bana da öyleydi. Ama ortamın zevki, yaşadığımız hissiyat bunu unutturuyor. Roleplay demişken nasıl şeyler olacak? Normal bir G T A beş roleplay elbette ki olamaz. Çünkü orada zaten kurulu bir düzen var. Arabalar, evler, birçok şey. İşte biz de ufaktan evler, işler ve bunun gibi olasılıklar oluşturmaya çalışıyoruz ki yeni gelenlere rol atayabilelim. Örneğin ileri seviye medeniyete ulaştığımızda havalimanları olacak, ana yollar yapılacak. Buradaki kurallar çok sert ve eğer kurallara uymazsanız hapse girebilirsiniz. Çağlar, makine çağları, uzay çağları. Özellikle bu dünyada işimiz bittiğinde bilim adına uzaya çıkacağız. Ay, Mars, Merkür gibi gezegenlere gideceğiz. Ve oralarda koloni kuracağız. Elbette ki uzay istasyonu vari bu gibi şeyleri yine roller eşliğinde atayacağız. Tüm bunlar size heyecanlı gelebilir ve bu heyecandan dolayı da ben hepsini size aktaramıyorum. Yapacağımız çok fazla şey var. Seriye Vanilla Plus dedik. Vanilla normal bir Minecraft, evet. Plus ise yoğunluklu olarak kozmetiğe, davranışa ve yapılara dahil. Bunun yanında tabii ki gerçekçi ses dinamiğiyle etkileşimlerimizi daha iyi hale getirdik. Yani birinin yanına gittiğimde onunla anlık olarak konuşabiliyorum. O benim uzağımdaysa sesi uzaktan geliyor. Sağımdaysa sağımdan geliyor. Solumdaysa solumdan geliyor. Bu gibi gerçekçi bir ses dinamiği var. Ayrıca Vanilla Plus Twitch serisi. Canlı yayın kanalıma gelerek videoların gelmesini beklemeden siz de anlık olarak seriyi takip edebilirsiniz. Tabii ki YouTube'a atma taraftarı olarak sizden bir geri dönüş bekliyorum. Eğer gerçekten serine devam etmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin ve videoya destek verin. Böylelikle yayın kayıtları editlenip YouTube'a gelecek. O zaman Vanilla Plus başlasın. Abi ben gidiyorum o zaman. Kendi çapımda gelişeceğim. Biraz maden, zırh, e, onlar bunlar şunlar.
Herkes öyle olsun, yapsın o zaman abi.
Sonra burası ne abi? Buranın koordinatı ne? kırk iki seksen bir doksan. Burası bizim ilk buluşma noktamız olsun. Herkes bir dağılsın, takılsın kafasına göre.
Tamam.
Karşılaşırsak yine bir selamlaşırız zaten. Sonra gelelim burada ne yaptık, ne ettik, nereye ev kuracağız, çevreye birlikte bir göz atabiliriz. E, ilk evlerimizi yapacağımız yeri belki belirleyebiliriz. Ne diyorsunuz bu konuda?
Tamam abi. Olur abi. Uygun.
Evet olabilir.
O zaman herkese başarılar diyorum ben.
Başarılar diliyorum.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Herkese iyi günler. Görüşürüz.
Arkadaşlarla gerekli konuşmaları yaptıktan sonra klasik kısma geçiyoruz. Ağaç yumruklama, taş toplama ve bu esnada da Can'la karşılaştım. Az kalsın onunla düşman oluyordum. Ya suyu niye bastırdın buraya?
Hadi Allah'a emanet. <laughs> Küfür ettim.
<laughs> Baştan yani düşman mı olalım?
Yok canım.
Olabilir mi? Evet, bir savaş başlatabiliriz. Ama buna gerek yoktu. Sonra çevreye adapte olmaya çalıştım. Minecraft'ta böyle şeyleri daha önce görmedim. Modu deneyimim de çok fazla olmadı. Ayrıca oynadığım sürüm bir on altı beş ve açıklama kısmından mod paketini siz de indirebilirsiniz. Bir süre daha çevreye bakındıktan sonra açık bir maden aramaya çıkmıştım. Ufaktan girebilirim. Demir falan çıkarsa iyi olur. Oo, bayağı derine gidiyor bu arada. Ve öyle bir yerle karşılaştım ki girdiğimde yığın yığın bir sürü demirle karşılaştım. Hepsini aldım. Mesela bir base yapmak istiyorum. Tamam mı? Base'de mini bir havalimanı olur benim için. Adacık olacak. Adada ya liman ya da hava yoluyla ulaşım yaparız. Jet skiler, ne bileyim uçaklarla falan gider geliriz. Ulaşım anlamında da bu arada yani elytra falan da olabilir ama yani yaygın olarak daha farklı, daha görmediğimiz şeyleri kullanmayı tercih edeceğiz. Lav seviyelerine indim, kızıltaş vesaire bu gibi şeyleri topladım. Çıkışa yakın ise aklıma kamera yapmak geldi. Karşılaştığımız bazı anları ölümsüzleştirmek istedim. Ama eksik malzemelerimiz vardı. Bu yüzden yukarı çıktım ve bir konu hakkında arkadaşlarla yine konuşmamız gerekiyordu. Buluştuk ve Eda,
Hey, merhaba.
Atakan ileride bak, gidelim oraya. Solundayım. Aşağıda bak. <laughs>
<laughs> Merhabalar, merhabalar.
Ben de alışamadım o kadar ya.
Yo siz neredesiniz ya?
<laughs> O kadar da rahat değilim.
Hoş gelmişsiniz. <laughs>
Nerelere gittiniz? Ne yaptınız? Emre düştü, bir gelir o şimdi.
Abi geliştik işte ya.
Vallahi ben işte ufaktan bir şey yaptım.
Hmm.
Base, base'imsi bir şey yaptım. Geceyi geçirmek için.
Biz daha bir şey yapmadık.
Base mi yaptın?
Ya base'imsi bir şey yaptım yani, öyle sığınak gibi.
Atakan bu arada baltan iyiymiş. Savaş baltası.
Teşekkür ederim abi.
Benimki nasıl?
Sende bir şey yok ki.
Biz biz ev bulduk. Çok güzel bir şirin ev bulduk.
Sen ağlıyorsun sanki, bana öyle geldi.
Oraya lootladık.
Ev mi buldunuz?
Evet, ufak bir böyle hobbit evi bulduk.
Evet.
Hmm, iyiymiş. Can.
Abi.
Gel gel, çaktırmadan gel.
Abi geldi geldi, çok güzel.
Yavaş yavaş kaçalım. Sonra kameramı yaptım. Ama bir sorun vardı. Tamam, seni unutmamak için o zaman bir resmini çekebilir miyim?
Tabii tabii efendim tabii.
O zaman şöyle güzel bir yerde bir poz, manzaraya bakarken falan. Selfie yapamıyoruz maalesef, kamera o kadar da gelişmiş değil. Yüzünüzde görelim şöyle. Ama ha, güzel. Bir poz ver istersen. El sallıyorsun. Ne yok? Kamera soğumada mı? Kağıdım yok. Resmi işleyebileceğimiz bir kağıda ihtiyacımız varmış. Tamam, ağlama ağlama. Can'la sözleştik. Daha sonra karşılaşırsam onun resmini çekeceğimi söyledim. Ve gelişmelere devam ettim.
Bir uşağa benziyor ama işte inşallah.
Role bak, role bak. Aman. Evet, gerçekten enstrümanlar var. Hem de neredeyse hepsi. Aramıza katılacak yetenekli arkadaşların bize bunlarla kafelerde, barlarda falan eşlik edeceğini düşünebiliriz. Ve çok keyifli olur. Tüm bu olanlardan sonra şu anda bulunduğumuz bölge tamamen bir adadan oluşuyor. Ve adanın tamamını keşfetmek istedim. Köy var mı veya farklı bir yapı ya da düşman bölgeleri, bosslar falan var mı, bunları görmek istedim. Kısacası keşif başlangıç için önemli. Bir de şöyle bir planım vardı. Karşıma çıkan hayvanlar, özellikle inek ve koyundan Yün ve deri elde etmek istiyordum. Ki ilerleyen dakikalarda çok fazla itemimiz olduğu için envanterde yerimiz kalmıyor. Basit bir çanta bizi gerçekten rahatlatır. yedide bir, yedi kişiyiz, yedide bir oranıyla alacağım. Hepsini yağmalamayacağım. Diğer arkadaşlara da kalsın. Sandık. Sandık yok. O zaman ben şunu alayım gideyim buradan ya. Bu bana yeter. Okey. Sandık falan varsa da onu da bırakıyorum. Envanterim çok kötü. İnek falan arıyorum da. Aa, eşek var. Ee, sınırlı sayıda ve nadir çıkıyorlar. Derisi için bunları katletmeyelim şimdi. Bir baca görmüştüm tam bu tarafta falan da. Domuz falan var yemek için. Şurada biraz daha şeker kamışı gördüm. Onları da alayım. Bakalım bakalım şurada. Evet, gördüm sonunda. Galiba Atakan'ın dediği yer burası. Aynen. Hobbit değil ama bu farklı bir ev. Kapısı açık. Loot'u paint güzelmiş. Yukarı bakayım. Yatağı var mı? Yatağı var. Tamam, ben burada uyurum bu arada. Yakınımda canavar olmasaydı iyiydi. Sandıklar. Oo, şunun güzelliğine bakın. Şuraya bir waypoint'i yine attım ben. Sandıklar yağmalanmış ama. Aa, köpek. Bu ticaretçiydi değil mi? Bu bir şeyler istiyordu. Bir bisküvi falan istiyordu. Creeper var. Fazla yanıma yaklaşma. Yatağı alacağım, oradan uzaklaşacağım bu arada ya. Almayayım diyordum ama. Şu tarafa koysam. Yine canavar var diyor. Oh be. O neymiş abi? Canlı falan görünmüyor ama canlı var diyor. Kötü. Şimdilik bir şey almayacağım. Buraya waypoint attım zaten. Diğer arkadaşlar da bir bulsunlar bakalım. Nerede o? Biri bana sıkıyor. Yapı blokları falan. Hayır, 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 hayır. Gördü, gördü, gördü. Tamam, gördü. Mevsimsellik var. Yani bir biyoma e, dört biyomda uğruyor. Yaz, kış, sonbahar, ilkbahar hepsini görüyoruz. Bu da güzel bir detay katacak. Yaptığım bu keşifin yirmi otuz dakikası tamamen bir koyun bulmak üzerine geçiyor. Neredeyse sırt çantasını tamamlayacağım. Ama yün eksiğim var. Çevrede de koyun yok. İpim de sınırlı. Uzun bir arayıştan sonra sadece bir tane koyun buldum. Onu da makasla kırptım. Ve sonra tekrar otlanıp yünlerinin büyümesini bekledim. Tabii ki burada şansımız yaver gitmedi. Uzun bir süre bekledim ve sonuç olarak sırt çantamı yapabildim. Bu ufak bir versiyon. Malzeme kastıkça ortanca, sonra da en büyüğüne geçeceğim. <laughs> Alana bak. Ben atayım bunları yine de. Ne var ne yok. Şunlara gerek yok ama yine de tutuyoruz yani iyiyse. Bir süre daha keşfe devam ettim. Ve diğer arkadaşların da uğradığı bir köy buldum. Köylüler vesaire bunlar kullanılabilir ama ben buraya bir waypoint attım. Köylülere ihtiyacımız olursa gelir buradan kullanırız. Uğradıklarına dair de güzel notlar düşmüşlerdi. Bu benim hoşuma gitti. Emre diyor ve çok güzel değil mi? Kendi düşen, düşen almışlar hep. Kendime düşen payı alıp ben de notumu düşüp oradan uzaklaştım ki bu köyde bir tane serpent, yani solucan vardı. Oldukça tehlikeliydi şu anki dönem için. Bunlardan yiyor musunuz? Vallahi yiyor. Bunlar da her şeyi yiyor yani. Neyse. Hadi birinize verdim.
E ona bak yıkıyor. <laughs> Çok iyi ya. Yıkadı ve yedi. İşte abi hayvanlar. Temiz hayvanlar. Oo, böyle miymiş bu? Tamam, anladım. Görünüşe göre veriyor bunları. Sağ tık. Evet, o doğru söylüyormuş arkadaşımız. Ve koyun. Ama onu da vermem yani, yapma onu. İlk spawn olduğumuz yerlere doğru ilerlerken bir satıcıyla karşılaştım. Yiğit. Neredesin ya? Ha, buradasın.
Limonata. Heh, merhabalar.
Ne yapıyorsun?
Limonata satıyorum.
Limonata mı?
Ha, limonata, bütün kiraz.
Bir bakayım, daha önce hiç görmedim.
Hem, hemen vereyim bir dakika.
Tadımlık veriyor musun peki?
Yok tadıklarımız yok. Ama bir demir ha söyleyeyim.
Ne kadar? Bir demir mi?
Bir, bir demir tabii.
Bir bakayım.
Öyle.
Ne veriyor bu? İki, bir buçuk. Hmm.
Daha iyisini vereyim.
Daha iyisi varsa o da olur.
Hemen şöyle kiraz suyu.
Kiraz suyu. Ama bu yarım oldu. Ha, beş.
Limonata salatası yapayım abi ben.
Hmm. Bak bu daha iyiymiş, anladım.
Bir de şöyle limonata salatası yaptım. Şey, meyve salatası.
Bu üçüne ne diyorsun şimdi? Üçü hepsi aynı fiyat mı? Bir demir mi?
Aynen öyle.
O zaman tamam. Anlaştık. Üç tane. Ben de işte böyle envanterin kapasitesini artırabilecek eşyalar topluyorum.
Tamam.
Sırt çantası vesaire. De şimdi satma taraftar değilim yani, ihtiyacın olursa bir ara yanıma uğra. Tamam, hadi görüşürüz. Yani biraz ilk başlar için kazık olsa da güzel bir içecek aldık. İlerleyen yerlerde de Can hani base'imsi bir yer demişti. Orayı buldum. Vay. Sesini duymuyorum. Heh, buradaymışsın.
Aslanım merhaba, hoş geldin ya.
Hoş bulduk. Sen şimdi buraya mı diyorsun?
Ev demedim ki ben sana. Sığınak dedim.
Hmm. Hobbit evi ya şeyler de Atakanlar da abi Hobbit evi bulduk dediler. Herhalde burayı buldular.
Ha, olabilir ya.
Var mı izin, girebiliyoruz mu?
Tabii tabii buyur gel gel gel. Ha, beş, beş demir alırım.
Ben de bir tane
Ha?
beş demir mi?
Ne? Anlamadım.
Ha, ben senin resmini çekecektim ya.
Ha, buldun mu fotoğraf makinesini?
Buldum buldum, gel, ben senin sözüm vardı, gel.
Hadi gel çek bakayım.
Kameramı alayım da. Böyle güzel de bir poz ver bakayım. Hatta oraya bir yaslansana sen Lean. Orada kenara. <laughs> Hepsini dene şu an. <laughs> Ha, aynen aynen aynen. Kapıya yaslan.
İnşallah alışırsan bir gün bunlara.
Tamam. Fotoğrafım bende.
Teşekkür ederim.
Bir bakalım şöyle. Güzel. Bunu ben sana vereyim, sen bunu evine as.
Neyse bu yakışıklı kim ya?
Aa, vermişim dersin.
Aha benmişim.
<laughs> Çok güzel değil mi?
Aynen on numara. Teşekkür ederim beyefendi.
Bir tane de... Ya o zaman ben boş harita buldum. Gerçi bunda neler yapabilirim? Dur bir bakayım. U'ya basayım. U çalışmadı bunda. R. Bir iş yapamıyorum. Ben sana şunu hediye edeyim de belki kullanırsın.
Teşekkürler, teşekkürler.
İyi, hadi görüşürüz. Ben de kasıldım da şimdi basic yer arıyorum.
Görüşürüz yine bekleriz. Öyle mi ya?
Aynen. Marketlerimiz falan olacak diyorum ya, galericisinden tut pet shop'una falan. Belki banka bile yaparız buraya özel. Ya abi arabalar var. Petrol satacaksın. Petrolü, petrol babaları olacak yani, düşünsene. O çok iyi olacak. Birçok şey sınırlı zaten. Ona ayak uydurmak zorundasın roleplay.
Adı altında. Can'la karşılaşmamızdan sonra çevreye bakınmaya devam ettim. İlk yerleşimimiz, kasabalaşmamız nereye olabilir diye düşünüyordum. Şöyle bir plan yapmıştık. Önce bir dağılıyoruz, çevreye bakıyoruz, kasılıyoruz. Sonra bir araya gelip keşfettiğimiz yerleri birbirimize paylaşıyoruz. Bense bunu unutmuştum. Önce ev yapacağım diye bir yere gitmiştim. Oraya sandıkları falan bırakmıştım. Şöyle de bir şey var. Ama bu şimdi sandıktan çalacak bunları. Sandığın içinden alıyor ya. Manyak mıdır nedir? Özel bir anahtar yapıyorsunuz, ona isim veriyorsunuz ve sandıklarınızı kilitliyorsunuz. Kilitlediğinizde de sizden başkası onu açamıyor ve kıramıyor. Yani bir nevi güvenli bir ortam. Elimde anahtar olmazsa sandık kilitli diyor. Elimde anahtar olunca sandığı açabiliyorum. Olay bu. İlerleyen zamanlarda tabii ki çok daha güvenli şeyler olacak. Neyse, bunları yaparken de bir kamp kurup arkadaşları davet ettim ki bu konuları konuşalım.
Merhabalar.
Merhaba, sonunda toparlamışım biraz.
Biri uçuyor ama şuradan.
Vay, Zümrüt'le falan geliyorlar.
Yarışmacımız Yaşar.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhaba.
Yaşar
Hoş bulduk.
Sizin gelmenizle hayvan bile kalktı yatıyordu, ne güzel.
atlıyor. Saygıdandır.
<laughs> Saygılar, bak oturdu yine.
Selamlar, selamlar, merhabalar.
<laughs> Selam selam Atakan, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Abi şimdi buyurun oturun ama şey gelmedi. Emre de yolda galiba. Evet gördüm, Emre de bir gelsin. Konuyu açayım size.
Tamam.
Ya benim niyetim ya belli bir bölgede hepimizin evi olsun ya, ayrı ayrı kurulmayalım.
Biz de onu istiyoruz.
Aynen biz de onu istiyoruz.
Ben dedim ki burası güzel bir nokta.
Olur.
Siz bir yer buldunuz mu? Gözünüzde kestirdiniz mi bilmiyorum.
Biz bir tane bulduk böyle ufak göl kenarı. Gölün kenarına yerleşebiliriz etrafına böyle çevresine.
Burası da öyle ama siz nerede buldunuz onu tam olarak?
Biz biraz şu, şu ileri taraflarda. Senin arka taraflarında abi.
Açık alan mı?
Açık alan evet. Bayağı güzel bir açık alan.
Bura biraz şey geldi bana, kapalı geldi de.
İsterseniz bir gidelim.
Bana da öyle ya. Çok da emin değilim, o yüzden size sormak istedim.
Gelin abi bir gidelim, bir götüreyim sizi oraya.
Bu hayvan aç, buna bir şeyler verin yani.
Ya biz de
Millet aç aç.
<laughs> Ne dersin?
kendimizi doyuramıyoruz.
Daha medeniyet gelmedi, gelsin onlara sokak hayvanlarına bir şeyler yapalım.
Hadi abi gidelim. <laughs> Evet abi doğru doğru.
Doğru mu gidiyoruz? O zaman ben yanlış yere baktım.
Olabilir.
Yeni yüzme takımı aldım. Nasıl olmuş?
Güzel abi, ne kadar aldın?
Vallahi çok para verdim ya.
Hadi ya.
Üç kere falan öldüm işte.
Sen çok öldün ya. Ben daha hiç ölmedim.
Ya bir tane chest var.
Madende sandığa mı denk geldin o troll?
Aynen, ağzını açıp açıp duruyor manyak.
<laughs>
Abi biz haritayı nasıl büyütüyorduk ya?
Y'den şey var, harita boyutu, size.
M'ye de basabilirsin.
Sol üst.
Ha, onu koskocaman yapacağım.
Ben Y'ye atmıştım onu hızlı olsun diye.
Benimki de yedeymiş.
Şu gölet mi acaba ya?
M'ye bas. He tamam anladım ben.
Aynen oradakiydi galiba. Bak.
Ne o? Pet mi buldun?
Attım. Yok kime gitti? Al abi. Ha.
Ne oluyor lan?
Oha. Nasıl?
<laughs> Bir
Ne?
Oha.
canda bir şey var. Pet var canda. Ondan kaynaklı galiba.
Pet var.
Aa şey var, magnet var bende. Atın atın yere atın eşyalarınızı.
Baksana kenarda duruyor. <laughs> Kenarda duruyor. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ne bu? Neredesiniz burada?
Madendeyiz.
Wow.
<laughs>
<laughs>
Hiç belli olmuyor.
Yok yok.
Dur bende de var bir tane.
Bu da keyfimiz. Dur.
Abi ya ben de fotoğrafçılık yapıyordum, para kazanıyordum, bir şeyler yapıyordum da neyse.
Lütfen fotoğraflarımızı alalım.
Magnet aç.
Hayır. <laughs> Açtı açtı, hayır açtı. <laughs>
Açtı.
<laughs> Çok iyi ya.
<laughs> Ama gelmiyor bir şey değil mi?
Çok iyi.
Üstüme alamıyorum.
Geldi bana.
Bana gelmedi.
Aa balina geldi. <clears throat> Kıyıya balina geldi. Sese bak ya.
Emre geldin, hoş geldin.
Aslında açıklık ya, hoşuma gitti. Ben buralara gelmiştim bu arada.
<laughs> Bana gelmiyor ki ya.
Aa seninki ölmüş.
Ben buralardan geçmiştim bu arada.
Oha balina aşağı kalktı lan.
Log yiyormuş.
Nerede?
Galiba yeni girdiğin için bu.
Aha şu.
Log yiyor.
Ne diyorsunuz şimdi, ne yapalım? Düzlük güzel ama çok su var ya. Tam şu merkezi yere göre kurulacaksak olur. Aa solucan var, dövelim mi şunu? Gelin gelin solucanı dövelim, gelin.
Anlamam ben.
Solucan var.
Geldik abi. Abi bu bizi dövüyordu.
Bu köydeki olan mı?
Evet evet bu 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 bu.
Aynen.
<laughs> Geliyor.
Ay! Oha!
Aha!
Oha yardım edin, vurun vurun. Abi ne oluyor buna?
Canı gitmiyor, canı gitmiyor. Ne oluyor oğlum, uçuyor bu.
Kalkansız olan geri dursun.
Öldü öldü öldü.
Lan sen hayırdır?
Buraya medeniyet kuracağız uza. Oo pullara bak.
Hadi.
Ne yapılıyor ki bununla?
Soğan düşürdüm bir tane.
Soğan mı?
Oha! Zırh yapılıyormuş. Çok güzel görünüyor. Çok hoşuma gitti. yedi şey veriyor dayanıklılık. üç tane var ama bundan bol bol kesmemiz lazım bizim.
Abi nereye kuruluyoruz?
Atakan al istedin, attım. Bakın isterseniz siz de.
Bakayım ben de.
Bir de şöyle bir şey düştü ama.
Ha. Al bakayım bize.
Bakın siz de bakın.
Ha.
Abi ben sevdim burayı ya.
Geldi.
Ama şöyle suyun kenarına değil de merkezi kurulursak olur. Liman falan da yaparız buraya.
Evet.
Bir de hayvancılık işlerine ortak girelim. Mesela koyun ahırı yapalım. Hepimiz oradan kasılalım. Ve buranın aslında bir fotoğrafını çekebiliriz öncesi ve sonrası yapmak için.
Böyle yüksekten çekmemiz lazım.
<laughs> Tepeye dedik, adam daha da yukarı çıkmış. <laughs>
<laughs> Tamam çekti galiba.
Fotoğraflara bakayım. Can sen niye gelmedin?
Bu fotoğrafları
Fotoğraf çekilmedin.
Bu ne lan?
kaydedemiyoruz ya.
At abi. Üf, yüz kırk dört B.
<laughs> Ben, benim kameramı almamız lazımdı.
<laughs>
Adamın kamerası çok kötü ya. Neyse.
Bunları kaydedemiyoruz ki.
Neyse buna da şükür diyelim.
Ben waypoint'i atıyorum buraya. Artı tuşuydu.
Tamam abi.
Siz de atın, olmadı. Kaybetmezsiniz. Burası o zaman bizim ilk evlerimizi yapacağımız nokta. Evet, birçok şeyi açıklığa kavuşturduk. Burası bizim ilk yerleşeceğimiz bölge. Bir nevi kasabamız olacak. Bu videoyu editliyorum ama Twitch'te bir yandan yayınlar da yapıyorum. Bu videoya göre çok çok öndeyiz. Bu bir seri değil. Devamı gelip gelmeyeceği belli değil. Bunu tamamen siz belirleyeceksiniz. Twitch kesitler gibi düşünebilirsiniz. O zaman şimdilik bu kadar. Destek olmak için videoyu beğenebilir, abone olabilir ve Twitch yayınlarına gelebilirsiniz. Gelecek video ve yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ayrıca Ejderha Adventure Motions, Golem, Zafer Yıldız, Gardiyan Enes Aktürk, Aydın, Deniz Çağ ve İbrahim Oruç'a çok teşekkürler.